Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak geçiyor.
Buraya gel.
Zaman beklemiyor. Aşk bir kez kaçınca geri gelmiyor. Koş zamanı yakala, sakın ha yorulma. Geçmişe bakınca yarın gelmiyor. Sorularımı, anılarımı, beni kuşatan acılarımı topladım birer birer, sattım ah bir eski diye. Ne kazandım üzülenler, gözyaşı dökenler, geriye bakıp da düşünenler, karaya kazanamaz asla bu koşuyu. Koş sakın ayağına bakma, koş sakın ayağına bırakma, nefesini tut, durma, aramaktan korkmam. Tik tak tik tak tik tak geçiyor, zaman beklemiyor. Aşk bir kez kaçınca geri gelmiyor. Koş zamanı yakala, sakın ha yorulma. Geçmişe bakınca yarın gelmiyor. Dın dın.